Özgün Masallar YouTube kanalında bu hafta Aslan Yele ve Bülbül'ün hikayesi var. Aslan Yele kocaman bir ormanda yaşayan küçük bir yavru aslanmış. Aslan Yele tıpkı babası gibi bir gün ormanların kralı olmayı hayal eder, buna uygun davranmaya çalışırmış. Hiç kimseden yardım almaz, her şeyi tek başına halletmeye çalışırmış. Ancak Aslan Yele bir gün ormanda kaybolduğunda kendisine yardım etmek isteyen küçük bülbülün teklifini reddetmiş. Çünkü yardım almak onun için kötü bir şeymiş. Ancak Aslan Yele farkında olmadan çok daha fazla kaybolmuş ve eve dönüş yolunu bulamamış. Çaresizlikle beklerken küçük mavi renkli bülbülün onu takip etmeyi hiç bırakmadığını fark etmiş. Küçük bülbül ona yeniden yardım etmeyi teklif etse de Aslan Yele hala teklife sıcak bakmıyormuş. Bakalım Aslan Yele yardım almayı kabul edecek mi? Böylece onu merakla arayan anne ve babasına kavuşabilecek mi? Aslan Yele ve Bülbül'ün hikayesini ve çok daha fazlasını Özgün Masallar YouTube kanalında bulabilirsiniz. İyi seyirler dileriz.